Sokağa çıktığında korkuyorsan ve karanlıksa her taraf bertaraf olmuşsa ve bunu anlamışsan al iki eline de bıçaklar ve savaş orospu çocuklarıyla. Sonu belli bir muamma. Bıçaksız çıksan veya ne olacak, polis mi var? Yok. Seni savunan mı var? Yok. Tek başınasın ve sadece kendini korumalısın. Sonunu unutmalısın. Cinsiyet belirtmeden belli bu dediğim. Çünkü belli olan bu ülkede yok savunma. Rahatça gezemezsin hiçbir saatte. O yüzden dediğim gibi siktir et, siktir et. Siktir et ne olursa olsun savun kendini. Sonu önemsiz bir muamma ile. Ne gerek var böyle sikik sonu belli veya belirsiz muammalara, koru kendini. Sana mı saldıracak biri? Saldır o piçe ve görsün seni. Görsün seni, kaçsın orospu evladı bir gelincik gibi. Gelincik ve mirket gibi koşarak kaçsın bir küçük küçük piç gibi. Sonu belli. Hepsi korkağın teki. Sadece böyle şeylere gelemezler sonunda. Çünkü korkaklar ve mallar, malların tekleri. Sadece bulaşmak için ve seni yok etmek için uğraşırlar seninle, onları yok etme korkusuyla sarınca. Nasıl da kaçarlar etraftan bir yanda boşluğa. Sonu belli bir durumda. Kinim bu orospu evlatlarına bolca. Ve asla asla bıkmam bu kinimi kusmaya bunlara. Çünkü gezerler ve insanları tehdit ederler. Sonunda da öldürürler, keserler, biçerler boş yere. Hiçbir durum olmamasına rağmen keserler ve biçerler. Sik onları gitsin. Hiç gerek yok onlara. O nereden farkın kalmaz. Bundan farkı, şundan farkı. Dinleme morukları. Dinleme bu gerizekalı orta yaşlıları. Sadece kendini dinleme, beni dinle. Beni dinle ve anla. Anla savunmamazlığı. Savunmanın olmadığını.